Osimhen'in geleceğiyle ilgili transferde en önde giden takım Juventus. Bunu söyleyeyim. Yani dün hem İtalya tarafıyla konuştum hem bayağı bir araştırdım. En önde takım Juventus. Her ne kadar Juventus'un sportif direktörü Giuntoli Beyaz Futbol'la konuşup hani bizim bilgimiz yok dese de öyle değil. Ben kendisine haber vereyim, ilgisi var. <laughs> Kendisi de biliyor tabii ki. Ne diyecek? Evet ilgimiz var mı diyecek. Demeyecek tabii ki öyle bir şey. Fakat şöyle bir faktör var Juventus'ta. Şampiyonlar Ligi'ne kalmaları takdirinde Osimhen için kulüp düzeyinde hamle yapacaklar. Şu anda Osimhen'in temsilcileriyle Juventus Sportif Direktörü Giuntoli anlaştı. Yani Osimhen ne isterse tamamız. Ya anlaştı derken hani maaş şu, bonus bu değil. Yani biz Osimhen'in istediği maaşı veririz, sıkıntı yok noktasında anlaştılar. Ama Şampiyonlar Ligi'ne kalmaları lazım. Şampiyonlar Ligi'ne kalırlarsa o noktada Napoli ile görüşecekler. Buradaki sıkıntı Napoli'nin Juventus'a oyuncu satmak istememesi, satarken zorluk çıkarmak istemesi. Konuşulan rakamlar seksen beş, doksan, yüz civarında. İtalya dışına yetmiş beş konuşuluyor bu arada. Orada maddeler farklı. O yüzden Juventus konusu böyle.